Ve şimdi de karşımızda Kıvanç Manzakoğlu var. Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı, kendisiyle piyasalardaki gelişmeleri değerlendiriyor olacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi isterseniz önce Fed'le başlayalım. Hazır haberi de burada vermişken Fed'in haberini. Şimdi burada özellikle tabii dün piyasalarda bir değişiklik beklenmiyordu. Faiz indirimi noktasında, faizlerde daha doğrusu, ama bakıyoruz Powell konuşmaya başladığında Eylül'de %100 olarak fiyatlanan Eylül faiz indirimi %50'lere gerilemiş durumda şu anda. Toplantı öncesinde de %85'lerdeydi bu oran. Ve özellikle dikkat çeken tabii indirim yönünde iki üyenin oy kullanması. Michelle Bowman ve de Christopher Waller'dan geldi bu oylar ve de bu son 30 yılın en belirgin görüş ayrılığı olarak da kayda geçmiş oldu Fed tarafında. Gerçi bunlar Trump tarafından atanan iki isim, hani beklentiler dahilindeydi ama sonuçta da burada bir yani keskin bir ayrışma en azından 30 yıl sonra ilk defa görmüş olduk. Ne dersiniz? Sizce de Eylül ayı için azaldı mı ihtimaller? Siz nasıl gördünüz konuşmadaki mesajları?
Açıkçası sizin de belirtmiş olduğunuz gibi hem Bowman hem Waller faiz indirimini çok net şekilde daha önce de belirtiyorlardı. Hatta Waller toplantıdan önce de yaptığı röportajlarda bu ayda, yani Temmuz ayındaki toplantıda da faiz indirimi yapılması gerektiğinin altını çizen bir Fed üyesiydi. Dolayısıyla da hani 1993'ten beri gerçekten böyle bir ayrışmanın olmadığı bir Fed toplantısını geçmiş bulunuyoruz. Açıkçası ben de bu toplantıda, yani Temmuz toplantısında piyasayla paralel şekilde herhangi bir indirim beklememekle beraber biraz daha Powell'ın Eylül ayını işaret edeceğini bekliyordum. Piyasadaki beklenti de bu yöndeydi. Ben de hani hafif bir güvercin tavırla Eylül ayını işaret edeceğini düşünüyordum. Fakat böyle olmadı. Oldukça şahin bir duruş gösterdi. Buradaki beklentilerin de hemen Eylül ayındaki faiz indirim beklentilerinin de bir miktar törpüleniyor olmasının gayet bu açıklamadan sonra normal karşılamak lazım. Ama buraya kadar gelinen süreçte Trump'la Powell arasındaki çekişme de çok önemli boyuttaydı. Bunu da uzun zamandır görmediğimiz, yani Fed başkanlarına, diğer Merkez Bankası başkanlarına politika yapıcılar tarafından çeşitli baskılar, faiz indirimi ve geliştirici politikalar yönündeki baskılar olsa da bu kadar netlikte bir baskı, hatta istifaya davet etme gibi, işte görevden alma gibi, kabinedeki işte kendisiyle ilgili soru önerisi verilmesi gibi oldukça sert açıklamalar, sert salvolar vardı. Hatta hatırlanacağı üzere geçen hafta Fed'in yeni bir inşa ettiği binada, ek binadaki Trump'la Powell arasındaki konuşmalar da basına yansıdı. Yani oldukça gergin bir Fed'le, daha doğrusu Powell'la Trump arasında bir ilişki var diyebiliriz. Sonrasına bakacak olursak, evet, Eylül'deki faiz indirimi beklentileri bir miktar törpülense de piyasaların buna çok da olumsuz tepki vermediğini görüyoruz. Ekranlarda da yansıyacağı gibi şu andaki Nasdaq vadeliler %1,5'a yakın, S&P vadeliler %1'in üzerinde. Vadelerindeki bu yükseliş, bu alım iştahı aslında Fed'in dünkü Powell'ın yaptığı açıklamalarla biraz tezat teşkil ediyor diye düşünebilir yatırımcılar. Fakat burada şöyle de okumak lazım. Dün itibariyle gelen iki tane bilanço var. Bir Meta'nın bilançosu geldi, bir de Microsoft'un bilançosu geldi. Microsoft'un bilançosu beklentilerin bir miktar üzerinde, olumlu karşılandı. Ama Meta'nın bilançosu beklentilerin oldukça üzerinde. Yani şu ana kadar açıklanan bilançolarda da genel olarak beklentilerin aşıldığını görüyoruz. Dolayısıyla da hani FED toplantısından sonra bir miktar daha Amerikan borsalarında satış görebilirdik ama bu gelen bilançolar bunun yanında bir de hem Avrupa tarafıyla Amerika arasındaki bu tarifenin bir noktada anlaşmaya varılması, işte Japonya ile Güney Kore ile sırayla anlaşmaların yapılması, şu anda Hindistan ve Brezilya ile de bir noktaya gelinmesi nedeniyle piyasaların, özellikle borsaların olumsuz tepki vermediğini görüyoruz.
Evet, şimdi tabii siz de bahsettiniz özellikle Mehmet Şimşek'in şu anda bu turizmden gelen son rakamlar, bugün yeni bir rekora daha imza attık orada. Turizm gelirleri ikinci çeyrekte 16,3 milyar dolara yükseldi. 6 aylık dönemde de 25,8 milyar dolarla rekor seviyeye çıkmış durumda. O tweet'i şimdi ekranlara yansıtıyoruz. Ben de burada size aktarmış olayım. Turizm sektörünün ekonomimize güç katmaya devam ettiğini ifade ediyor Mehmet Şimşek ve de güçlü. Dediğimiz gibi turizm gelirleri bugün açıklandı ve de 64 milyar dolarlık yıl sonu hedefine adım adım yaklaştığını ifade etti. Mehmet Şimşek, turizm gelirlerimiz 2025 yılı ikinci çeyreğinde yıllık 62,9 milyar dolara, ziyaretçi sayısı da 62,7 milyon kişiye ulaştı diyor. Bölgemizde yaşanan gerilimlere rağmen turizmin güçlü performansını koruduğunu ve de sürdürülebilir cari denge hedefimizi destekleyen turizm sektörünün ekonomimize güç katmaya da devam ettiğini ifade etmiş Mehmet Şimşek. Biz şimdi sohbetimize devam edelim. Kıvanç Manzakoğlu ile Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı. Ne dersiniz? Sizden de ben kısa bir değerlendirme alayım. Tabii ekonomi açısından önemli turizm gelirlerinin yüksek olması ve yeni rekorlara da imza atmamız cari açık açısından başta.
Oldukça önemli. Turizm sektörü hepimizin de kabul ettiği gibi bacasız bir fabrika gibi çalışıyor. Uzun zamandır da bu yönde Merkez Bankası'nın döviz rezervi biriktirmesinde önemli bir katkı sağlıyor. Burada sizin de belirtmiş olduğunuz gibi oldukça olumsuz bir süreçten geçtik. Hem jeopolitik riskler, İsrail-İran savaşı, işte Suriye'de olan gelişmeler, kuzeyimizde işte Rusya-Ukrayna savaşı, yani jeopolitik anlamda bizim turizmimizi baltalamak için ne varsa hani gerçekleşti. Son dönemde ne yazık ki bunlara üzerine bir de yangın felaketleri gibi olumsuz gelişmeler de olmasına rağmen rakamların yakalanıyor olması, bu çok çok zor koşullara rağmen halen daha rakamların bütçedeki rakamların, hedeflerin yakalanıyor olması bence çok değerli. Önümüzdeki dönemde de ben bunun artan ivmeyle devam etmesini ümit ediyorum. Burada tabii şunu da unutmamak lazım. Yabancı turistler genelde kışın satın aldıkları için bu son dönemdeki olumsuz gelişmelerden etkilenmedi, yani buraya yansıyan rakamlar. Önümüzdeki sene için de ben çok iyi gelişmelerin olacağını, bu zor koşullardaki rahatlamanın turizm gelirlerinin üzerinde belki de 70 milyar dolarlık gibi hedeflere doğru koşacağımızı ümit ediyorum.
Evet, biz tabii Amerikan borsalarında kalmıştık. Orada dün de sizin bahsettiğiniz gibi Microsoft ve Meta'nın güçlü bilançolarıyla birlikte özellikle Nasdaq vadelilerde de 1.3'lük bir yükseliş görüyoruz. Şimdi bir taraftan da tabii Amerikan hisse senetlerine destek var. Hani bilançolar da bunu destekliyor. Çünkü güzel bir bilanço dönemi gidiyor gördüğümüz kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde. Fakat tabii burada önemli konu tarifelerin etkisinde tam hissedilmemiş olması. Ne dersiniz, ikinci yarıya ilişkin olarak tahminlerinizi bir alalım.
Tarifelerdeki Trump politika olarak elini çok yüksekten başlatıyor. Çok sert açıklamalar yapıyor ve daha sonra kademe kademe bir orta noktada buluşacak şekilde bu işi yönetti şu ana kadar. Hatırlanacağı üzere Çin'e ilk başta Meksika ile başladı. Kanada, Meksika, ondan sonra Çin, Japonya, Güney Kore, Brezilya, yani bütün ülkelerle o kadar yüksekten, yüksek tondan eli başlattı ki bir orta noktada da bir şekilde buluşuldu. Avrupa'nın sonuçlanması bence burada çok kritik oldu. Dolayısıyla da hani burada şu da önemli, Trump'ın yaptığı açıklamalarda yönetiminden sonra dolar oldukça zayıfladı. Yani hem dolar endeksine bakacak olursak burada bu etkiyi görebiliyoruz. Bunun yanında da euro dolar paritesinin yılın başındaki genel piyasa konsensüsü işte birlerin altı konuşulurken neredeyse 1.18'in üstü 1.20'lere kadar yaklaştı. Buradaki bu süreçte de doların değer kaybetmesi Amerikan borsalarına da olumlu yansımaları oldu. Şöyle ki hani birçok yatırımcı bunu ıskalıyor ama S&P 500'deki şirketlerin yapısını incelediğimizde ihracat gelirlerine dayalı olan şirketlerin, yani ihracat gelirleriyle büyümeyi sağlayan şirketlerin toplam S&P'deki dağılımın %40'ını oluşturduğunu düşünürsek buradaki yükselişlerin de bundan sonra da devam ediyor olmasını beklemek şaşırtıcı olmayacaktır. Yılın devamında hem gelen bilançoların etkisi hem de az önce belirttiğim gibi 1.18'lere kadar dayandıktan sonra tekrar 1.14'lere kadar gerileyen Euro dolar paritesi bir miktar satışları neden olsa da bu FED açıklamasından sonra bu satışların hem retail tarafından hem de kurumsal yatırımcılar tarafından alım fırsatı olarak görüldüğünü söylemek gerekiyor. Bundan sonraki dönemde de ben satışlar olsa da kısa metrajlı kalacağını, yeni zirvelere doğru, yeni yukarıya doğru potansiyelin korunduğunu düşünüyorum. Burada hatırlanacağı üzere Bitcoin ile Nasdaq arasında bir korelasyondan bahsetmek mümkün. Hatırlanacağı üzere Bitcoin'deki yükseliş hareketi başladıktan sonra Nasdaq'la beraber birbirini tetikleyen bir ivme olmuştu. Ondan önceki satış döneminde de önce Bitcoin'de satış olup daha sonra bir Nasdaq'ta satışın geldiğini gördük. Burada Bitcoin'in güçlü kalıyor olması da Amerikan borsalarına piyasalardaki risk iştahını yüksek seyretmesini olumlu etkileyecektir. Bunu da atlamamak lazım.
Evet, şimdi tabii Euro dolar tarafındaki ben beklentinizi de almak istiyorum. Çünkü malum biz Trump geldiğinde yılın başlarında birin altında bir euro dolar acaba olur mu diye konuşurken daha sonra euronun dolar karşısında güçlendiğini takip ettik. Bu anlaşmayla birlikte de hafif bir AB Amerika Birleşik Devletleri anlaşması ilk saatlerde diyelim aslında hafif bir iyimserlik varken sonra tam tersine döndü tablo. Şimdi ne dersiniz? Çünkü AB liderlerinden de açıklamalar gördük. Başta Fransa ve Almanya olmak üzere. Bu tarifelerin Fransa kara bir gün olarak niteledi tarifelerin imzasının atıldığı günü. Almanya ihracatına ciddi bir darbe vurulacağını söylüyor. Başbakan tarafından bir açıklama bu. Şimdi ne dersiniz? Euro dolar tabii bizim açımızdan da önemli ihracatçı tarafında. O yöndeki beklentiniz nedir? O cephedeki daha doğrusu.
Ben yılın başında da bu birin altında hatta 0.85, 0.95 gibi parite beklentileri konusunda da böyle tek başıma <laughs> mücadele ederek birin altında olacak bir paritenin Amerika'nın özellikle Trump'ın baştaki politikalarını tamamen tezat teşkil edeceğini, bunu kesinlikle izin vermeyeceğini düşünüyordum. Şu ana kadarki görüntü de hani Trump'ın politikalarının bu yönde devam ettiğini gösteriyor. Ben yine Lafımın arkasındayım. Yani 1.05'lere kadar olacak paritenin gerilemesi bence Amerika'yı rahatsız etmez. 1.20'nin üzerindeki, yani 1.20'nin üzerindeki bir değerlenme de bu sefer oldukça Avrupa tarafından kötü karşılanacaktır. Özellikle belirtmiş olduğunuz gibi ihracatçı ülkeler Almanya ve Fransa olmak üzere onları rahatsız edecektir. Dolayısıyla da hani 1.05 aşağıda 1.20 yukarıda gibi bir bantın ben geniş bir bant söyledim ama korunacağını düşünüyorum. Dünkü açıklamalardan sonra işte Avrupa ile olan bu anlaşmadan sonra bir miktar doların değer kazandığını görüyoruz. Bunu hem dolar endeksinde de gördük hem euro dolar paritesinde de gördük. Bunlar olağan dalgalanmalar. 1.05 aşağıda 1.20 yukarıda bantın, geniş bantın ben bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Bu bantın dışına çıkmalar hem Amerika tarafında hem Avrupa tarafında bir şekilde merkez bankaları bazında başlamak üzere politikacıların da destekleyeceği ve bazı müdahaleleri getirecektir diye düşünüyorum. Tabii ki burada Fransa'nın ve Almanya'nın yaptığı açıklamalar önemli ama Avrupa'nın politika olarak da Amerika'ya savunma anlamında da ihtiyacı olduğunu düşünürsek yapabilecekleri de çok bir karşı duruşta olacağını tahmin etmiyorum. Rusya gibi bir tehdidin de olduğunu düşünürsek burada bir anlaşmanın hani karşı çıkmalar olsa da Amerika'nın istediği şekilde sonuçlandığını görüyoruz. Dolayısıyla da hani paritede de bu geniş banttaki hareket devam edecektir.
Evet, peki gelelim Türkiye cephesine. Şimdi orada da Moody's'den de malum Cuma günü geçtiğimiz hafta bir not arttırma kararı gelmişti ve de aslında baktığımızda 3 ana kredi derecelendirme kuruluşu diyelim. Şu anda hepsinin seviyesi aynı olmuş oldu ama yatırım yapılabilir seviyeye gelmesi için Türkiye'nin daha 3 basamak yukarıya çıkmasına ihtiyacı var bu kurumlarda. Şimdi ne dersiniz, borsadaki performansa da baktığımızda sanki haftanın başında bir realizasyon vardı ama yeniden toparlamaya başladık. En kötü geride mi kaldı sizce, ne dersiniz?
Orada açıkçası Borsa İstanbul'da diplerin gittikçe yükseldiğini görüyoruz. Önce 9000 gibi bir dip vardı. Daha sonra burası sindirildikten sonra şu anda da 10.000 seviyesi gibi önemli bir dip seviyesi var. Kademelerin yani dip seviyelerinin yukarı doğru yükseldiği piyasalar demek ki yükseliş trendinin olduğu piyasalardır. Burada şu ana kadarki Borsa İstanbul'un en önemli rakibi faizdi. Orada %4'lerin üzerinde aylık yüzde, hatta bazı dönemlerde %5'lere yaklaşan faiz getirileri gördük. Faizin de 300 baz puan indirimden sonra baktığımızda getirilere Aylık getirilerde 3, 3, 3,5 gibi faiz getirilerine indiği için borsanın bundan sonraki performansı bence yükselerek devam edecektir. Ama burada kritik bir seviyeyi belirtmekte fayda var. 10.850 gibi bir seviyenin ben geçilmesi için ekstra bir beklentinin, ekstra bir alım iştahının olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla da hani evet dipler yükseliyor ama yukarıya taşımak için de biraz yurt dışından bir katılımı olmasının ya da yurt içindeki yatırımcıların faiz tarafından bir miktar daha Borsa İstanbul'a yönlenmesinin şart olduğunu düşünüyorum. Alım içinde 10.350, 10.450 gibi bir banta doğru bir esneme olursa herhangi bir nedenden, yurt içi ya da yurt dışı gelişmelerden herhangi bir sebeple buraya doğru olan satışların da ben alım fırsatı olarak görülmesinin faydalı olacağı kanaatindeyim. Altını çizecek olursak 10.850, 10.800-850 bölgesine yaklaşım gösterdiğinde borsada da bir miktar satışların görülebileceğini düşünüyorum. Burada sizin de belirtmiş olduğunuz gibi sürpriz şekilde Moody's'in bir arttırma gidiyor olması önümüzdeki dönemde eğer bir iç ya da dış olumsuz bir sürpriz bir olumsuz haber olmadığı sürece yabancı taraftan da Eurobondlara olan ilginin gerileyen CDS'lerle beraber olduğunu görüyoruz. TL tahvillere olan ilginin zaman zaman yabancı yatırımcılardan geldiğini görüyoruz. Burada Borsa İstanbul'a da seçici olmak kaydıyla böyle bir ilginin, yabancı taraftan olacak ilginin 10.800-850 direncinin kırılmasında önemli bir katalizör olabileceğini unutmamak lazım. Burada tabii şunu da hesaba katmak gerekiyor. Önceki dönemlerdeki gibi yani yabancı payının Borsa İstanbul'da 70'lerde olduğunu, 70'lerin üzerinde olduğu, %70'lerde olduğunu dönemlerden çok daha düşük yerlere gerilediğimizi görüyoruz. Long only fonlardan sadece endeks takip eden, MSCI endeksini takip eden ya da hedge fonların daha çok Türkiye'ye ilgisi olduğunu görüyoruz. Bunu bir miktar daha kırmak için bu faiz indirim döngüsünün ve piyasadaki alternatif ülkelerdeki getirilerdeki düşüşün de emerging marketler, yani diğer gelişmekteki olan ülkelere göre ayrışmamızın da potansiyelimizin de olmasını ben önemli bir şans olarak nitelendiriyorum.
Şimdi gelecek haftada malum gündemimiz enflasyon olacak. Nedir beklentiniz Temmuz ayına ilişkin? Geçtiğimiz haftaki karar metninde de enflasyonda yukarı yönlü bir hareket olacağına dair Temmuz ayına dair malum bir sinyal vardı.
Açıkçası buradaki Merkez Bankası'nın yönlendirmeleri piyasa için oldukça önemli. Ben geçen haftaki toplantıda yani 350 baz puan gelebileceğini söylemiştim. Biraz 300 baz puanda kalmasından sonra gerçi beklentiler 250 baz puan bir indirimdi ama ben bir miktar bu önümüzdeki dönemdeki enflasyondaki Merkez Bankası'nın belirttiği bir yukarı beklentiden kaynaklandığını düşünüyorum. Burada hatırlanacağı üzere çok ciddi bir don, işte yaş meyve sebzelerde birebir etkileyen don olayının da bir miktar burada ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Her halükarda evet, Merkez Bankası önden bir uyarı yaparak piyasalarda bir buradaki olumsuz bir satışa, olumsuz bir algıya karşılık da bir böyle bir buffer, bir alan yarattığını düşünüyorum. Dolayısıyla da hani evet, enflasyon bir miktar beklentiler üzerinde gelebilir ama Merkez Bankası bunu şu ana kadar yönettiği gibi bundan sonra da çok iyi yönetecektir diye düşünüyorum.
Diyoruz sevgili Kıvanç Manzakoğlu. Size kolaylıklar diliyoruz şimdiden. Görüşmek üzere diyelim.
Kolay gelsin.
Ve efendim kısa bir reklam arası, birazdan buradayız.
Hayat Finans'ın sunduğu Piyasa Saati devam edecek.